AK Parti İnsan Haklarından Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Hasan Basri Yalçın başkanlığındaki AK Parti, M H P ve B B P milletvekillerinden oluşan heyet, Mısır'ın başkenti Kahire üzerinden Refah Sınır Kapısı'na ulaştı. AK Parti Genel Merkez İnsan Hakları Başkanlığı öncülüğünde Cumhur İttifakı milletvekilleri ve temsilcilerinden oluşan otuz kişilik heyet, Refah Sınır Kapısı'nı ziyaretinde İsrail'in Gazze'de uyguladığı soykırıma ve insani krize dikkati çekerek uluslararası topluma harekete geçme çağrısında bulundu.
Tüm insanlığa, vicdan sahibi tüm insan evlatlarına sesleniyoruz. Nefesimizi Gazze'nin çığlığına katmak için haykırıyoruz. Gazze'de İsrail hayasız bir soykırım yapıyor. Gazze'yi abluka altında tutarak masum insanların açlıktan kırılmasına neden oluyor. Burada terörle mücadele yürütülmüyor. Burada yalnızca siviller katlediliyor.
Ziyarete katılım sağlayan AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Doktor Tuba Köksal da Refah Sınır Kapısı'nda açıklamalarda bulundu.
Bir deprem şehrinin milletvekili olmam, bu kadar üzüntüyü şehir olarak yaşadık ama gene şehrimde Gazze için yürüyüşler düzenleniyor. Bizler vicdanın, insanlığın hani hiç bu kadar tükendiği bir ana şahit olmamıştık maalesef.
T R T Haber'e konuşan Milletvekili Köksal, bu amansız soykırımın bir an önce son bulması gerektiğine dikkat çekerek herkesin elinden geleni yapması gerektiğinin altını çizdi.
Bütün dünyadaki vicdanlı halklar gibi ülkemde de insanlar buraya akın akın gelmek için buraya nasıl yardım edebiliriz diye düşünüyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımız uzun yıllardan beri bunun sözcülüğünü hep yaptı. İnsanların, mazlumların hep sesi oldu. Allah'ın izniyle bu vicdanlı insanların bu yürüyüşüyle, bu karşı çıkışıyla buradaki zulüm, bu zalimlerin zulmü son bulacak. Buna inanıyorum ve bunu hepimiz şahit olarak göreceğiz inşallah.